Evet, ilk ünitemiz mevsimler ve iklim arkadaşlar. Mevsimler ve iklim ve ilk ünitemizin ilk konusu mevsimlerin oluşumu. Şimdi biliyorsunuz 4 mevsim yaşıyoruz. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Acaba bu mevsimler niye oluşuyor arkadaşlar? Bu ünitede bunu görmüş olacağız. Bunu iyi anlayabilmemiz için ve denemelerde bazı soruları yapabilmemiz için arkadaşlar önce dünyanın şeklini bir bilmemiz gerekiyor. Dünyanın şekli. Şimdi arkadaşlar dünyamız kutuplarından basık, ekvatordan şişkindir. Böyle ekvator biraz benim göbeğime benzer arkadaşlar. Şişkin. Şu ekvator. Şuralar kutup noktası. Yukarıdaki kutup noktası biliyorsunuz kuzey kutup diye geçiyor. Aşağıdaki kutup noktası sayfaya göre güney kutup noktası diye geçiyor. Ekvator dediğimiz çizgi arkadaşlar dünyayı enine ikiye ayıran çizgi. Enine tam ortadan ikiye ayırıyor. Bir de arkadaşlar ekseni bilmemiz lazım. Eksen ise dünyanın merkezinden geçtiği hayal edilen ve kutup noktalarını birleştiren çizgi arkadaşlar. Bu da dünyayı boyuna ikiye ayırır. Boyuna ikiye ayırır. Tabii bu çizgiler hayali çizgi arkadaşlar. Yani uzaydan bakınca böyle dünyanın böyle içinden bir çizgi geçmiş gibi görmüyoruz. Bunlar hayali çizgi. Niye çiziyoruz? Çünkü bazı işlem kolaylıklarını sağlamak ve mantığını anlamak için çiziyoruz arkadaşlar. Ekvatorla kuzey kutup noktası arasındaki yarımküre kuzey yarımküre, ekvatorla güney kutup noktası arasındaki yarımküreye de güney yarımküre dendiğini biliyorsunuzdur zaten. Şimdi arkadaşlar dünyamız uzayda bu çizdiğim gibi ekseni böyle dik şekilde yer almaz. Bu arada dünyanın bu özel şekline de kutuplarından basık, ekvatoru böyle şişkin şekline geoid diyoruz arkadaşlar. Dünyamız uzayda nasıl yer alır? Dünyamız uzayda sanki birisi bunun ekseninden tutmuş da birazcık eğmiş gibi yer alır arkadaşlar. Şöyle. Normalde eksen dik olsaydı böyle olması lazımdı. Şimdi eksen eğik. Peki bu eğiklik kaç derece bilen var mı?
23.20 23.27 derece.
Evet. 23 derece 27 dakika. Burada dakika kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Lisede göreceksiniz. 30 dakika yarım derece demek. O yüzden kısaca biz dünyanın eksen eğikliğine 23,5 derecede diyebiliriz arkadaşlar. Yani eksen dikken Birisi sanki bunu tutmuş 23,5 derece eğmiş gibi düşünelim. Eksen eğik olduğu için arkadaşlar ekvator da şöyle biraz çaprazmış gibi çizeriz. Ekvatoru. Evet, bu dünyamızın uzaydaki şekli. Şimdi eksenin eğik olmasının arkadaşlar bazı sonuçları var. Bunları da ele alacağız. Şunu da söyleyelim. Dünyamız bir şeyin etrafında dolanıyor biliyorsunuz. Güneşin etrafında dolanıyor arkadaşlar. Gök cisimlerinin yıldızların etrafında dolanırken izlediği yola biz yörünge diyoruz. Ve dünyamız da güneşin etrafında dolanırken izlediği yolun düzlemi şu şekildedir arkadaşlar. Buna da yörünge düzlemi denir. Yörünge düzlemi. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Başını aşağı eğen biri gibi düşünün. Dünyanın eksen eğikliğini böyle başını eğmiş gibi düşünelim. Ama ileriye doğru koştuğunu düşünelim arkadaşlar. Dünyanın ekseni biraz eğik ama dolanma şekli arkadaşlar ileriye doğru güneş etrafında. O yüzden ekvatorla yörünge düzlemi arasında da bir açı var. Şuradaki açı. Bu açı eksen eğikliği kadardır arkadaşlar. Bu da 23,5 derecedir. Bunlar da denemelerde ya da test kitaplarında bazen geliyor diye verdim. LGS'de arkadaşlar bugüne kadar böyle bir soru gelmedi zaten. Sadece denemelerde ve test kitaplarda gelirse rahatlıkla yapabilirsiniz diye verdim. Şimdi eksen eğikliğinin bazı sonuçları var. Bu sonuçlara değinmeden önce arkadaşlar hep şunu duyacağız. Mevsimlerin oluşumunun nedenini araştırıyoruz ya. Güneş ışınlarının geliş açısını duyacağız arkadaşlar. Önce bunu da bir ele alalım. Güneş ışınlarının geliş açısı neden önemli? Geliş açısı neden önemli? Bunu da anlarsak gerisi kolay arkadaşlar. Çünkü mevsimleri oluşturan asıl şey güneş ışınlarıdır arkadaşlar. Güneş ışınları. Mevsimleri oluşturan asıl etken güneş ışınlarının geliş açısıdır. Güneş ışınlarının yeryüzüne geliş açısıdır arkadaşlar. Peki bu niye önemli? Hemen çizelim. Şurası yeryüzü olsun arkadaşlar. Güneş ışınları şöyle tepeden gelsin. Tepeden geldiği zaman bakın arkadaşlar şöyle çiziyorum temsili.
Tam yeryüzüne dik açı yaptığını düşünelim. Bir de şuraya bir tane daha çizelim. Burası da yeryüzü olsun. Burada da biraz eğik açıyla geldiğini, bakın yerle eğik bir açı yapıyor arkadaşlar. Küçük açı yapıyor. Eğik açıya küçük açı deriz bu arada. Bakın arkadaşlar şöyle çizdim. Şimdi arkadaşlar ışınlar dik açıyla gelirse ne olur? Bakın dik açıyla geldiğinde ışınlar daha dar bir alanda mı toplanır? Eğik açıyla geldiğinde daha geniş bir alanda mı toplanır? Şimdi ışınlar dik açıyla gelirse dar alanda toplandığı için güneş ışınları arkadaşlar ne taşıyordu? Enerji taşır değil mi? O zaman güneş ışınları dik açıyla, dik ve dike yakın açıyla gelirse ışınlar dar alanda toplandığından o dar alan az mı ısınır, daha çok mu ısınır arkadaşlar?
Daha çok ısınır.
Daha çok ısınır değil mi? Çünkü bütün ışınlar dar bir alanda toplanıyor. Dar alan daha çok ısınır. Bu durumda arkadaşlar sıcaklık artar mı? Bu
Artar.
Evet.
durumda, evet, bu durumda sıcaklık ne olur? Sıcaklık artar. Sıcaklık artarsa arkadaşlar orada bir mevsim görülecekse bu hangi mevsim olur arkadaşlar? Hangi mevsim olur?
Yaz.
Yaz mevsimi.
Ya.
Aynen öyle. Peki ışınlar dik açıyla gelirse arkadaşlar birim yüzeye aktarılan enerji artar.
Daha fazla.
Evet, ya da fazla olur. Şimdi burada en çok karıştırılan şey şu. Öğrenciler bütün yüzeyle birim yüzeyi karıştırıyor. Bütün yüzey ile birim yüzey farklı kavramlardır. Birim yüzey farklı kavramlar. Birim yüzey demek arkadaşlar en küçük yüzey parçası demek. Bakın burada en küçük yüzey parçasına ışınlar dik geldiğinde en küçük yüzey parçasına daha çok ışın düşerken ışınlar eğik geldiğinde en küçük yüzey parçasına daha az ışın düşer. O yüzden birim yüzey demek ne demekmiş arkadaşlar? Birim yüzey demek en küçük yüzey parçası.
Peki ışınlar dik geldiği zaman tam tepenizden ışın vuruyor. Gölgeniz uzun mu olur, kısa mı olur?
Daha kısa olur.
Evet.
Tam güneş.
Gölge boyu arkadaşlar, ışınlar dik ya da dike yakın gelince gölge boyu azalır. Hatta tam dik gelirse gölge oluşmaz arkadaşlar. Peki ışınlar eğik açıyla gelirse, bakın buradaki gibi eğik açıyla gelirse, eğik yani küçük açıyla gelirse ne olur?
Eğik açıya girse birim yüzeye daha az enerji düşer ve gölge boyu artar.
Evet, birim yüzeye aktarılan ısı enerjisi ne olur arkadaşlar? Azalır.
Azalır.
Bu yüzden sıcaklık ne olur? Sıcaklık azalır. Eğer ışınlar çok eğik geliyorsa orada hangi mevsim görülür arkadaşlar? En eğik geldiği zaman hangi mevsim görülürmüş arkadaşlar?
Kış.
Kış mevsimi yaşanır. Gölge boyu ne olur? Işın tepeden değil de böyle arkamızdan geliyor arkadaşlar. Işın arkamızdan gelirse evet gölge boyu artar.
Gölge boyu artar.
Gölge boyu uzun olur diyelim. Demek ki arkadaşlar güneş ışınlarının geliş açısı mevsimleri doğrudan etkiliyor. Peki bu eksen eğikliğinin bu olayla ilgisi ne arkadaşlar? Eksen eğikliğinin bu olayla ilgisi ne? Çünkü birazdan da bahsedeceğim. Eksen eğikliği arkadaşlar güneş ışınlarının geliş açısını etkiliyor. Eksen eğikliği ne yapıyormuş? Eğikliği güneş ışınlarının geliş açısını etkiler arkadaşlar. Geliş açısını etkiler. İşte eksen eğikliği hani mevsimlerin oluşmasının sebebidir diye bir şey öğrendiniz. Şimdi tekrar edeceğiz. Demek ki eksen eğikliği güneş ışınlarının geliş açısını etkiliyorsa, güneş ışınları da mevsimleri belirliyorsa demek ki eksen eğikliği yüzünden arkadaşlar ne oluşuyor? Mevsimler oluşuyor. Anlaştık mı? O zaman eksen eğikliğinin sonuçları dersek eksen eğikliği yüzünden, eksen eğikliği sayesinde mevsimler oluşur arkadaşlar. Mevsimler oluşur. Mesela bunu şöyle gösterelim. Eksen eğik olmasaydı, ilk onu göstereceğim arkadaşlar. Eksen şöyle dimdik olsaydı, eğik olmasaydı. Şurada da güneş olsun. Güneş ışınları sadece nereye dik gelirdi arkadaşlar?
Ekvatora.
Evet, şöyle çizelim. Güneş ışınları dünya üzerinde sadece ekvatora dik gelir.
Kuzey yarımküreye ve güney yarımküreye ise arkadaşlar geliş ışınları hiç değişmez. O zaman sadece ekvatorda yaz yaşanırdı. Kuzey ve güney yarımkürede tek çeşit mevsim yaşanırdı. Şimdi eksen eğik diye ne oluyor bakalım. Bakın arkadaşlar, eksen eğik diye ne oluyor? Şunu sileyim, yanlış çizdim. Eksen eğik diye ne olacak şimdi izleyelim. Şurası ekvator. Bakın. Özel tarihleri de tek tek anlatacağım zaten. Bakın güneş ışını şu an nereye dik geldi? Hangi yarımküreye dik geldi?
Kuzey yarım.
Evet. Güneş ışınları şu an kuzey yarımküreye dik geldi. O yüzden kuzey yarımkürede hangi mevsim oldu arkadaşlar şu anda?
Yaz.
Yaz mevsimi. Güney yarımküreye de bayağı eğik geldiği için burada hangi mevsim oldu arkadaşlar?
Kış.
Kış mevsimi. Dünya güneş etrafında dolandıkça güneşin diğer tarafına geçti. Eksenimiz yine eğik. Eksenimiz yine eğik. Bakın. Bu sefer güneş ışınları nereye dik gelecek? İzleyin. Bakın bu sefer hangi yarımküreye dik geldi arkadaşlar? Güney yarımküreye dik geldi. O zaman dik gelen yer sıcak olacağına göre güney yarımkürede şu an hangi mevsim olacak? Bu şekle göre yaz mevsimi. Eğik olan yerde ise hangi mevsim olacak arkadaşlar? Kış mevsimi olacak. Eksen eğik olmasaydı sadece ekvatorda yaz olurken eksen eğik olduğu için güneş ışınlarının geliş açısı değişti. Güneş ışınlarının geliş açısı değişti. Bazen kuzey yarımkürede yaz oldu. Bazen de güney yarımkürede yaz oldu arkadaşlar. O zaman şöyle bir sonuç yazabilir miyim? Eğiklik sayesinde aynı saatte yıl boyunca yarım kürelere güneş ışınlarının geliş açısı ne olur arkadaşlar? Işınlarının geliş açısı ne olur arkadaşlar? Değişir. Bu yüzden yıl boyunca farklı mevsimler yaşanır. O zaman denemelerde mevsimlerin oluşumunun sebebi nedir diye sorarsa iki sebep var arkadaşlar. Birincisi eksen eğikliğiymiş. Birincisi neymiş arkadaşlar? Birincisi eksen eğikliği. Var mı sorusu olan buraya kadar?
Yok.
Buraya kadar herhangi bir sorusu olan var mı?
Peki. Eksen eğikliğinin sebep olduğu diğer şeyler neler acaba arkadaşlar? Şimdi bunlara ikinci ders devam edeceğim. Şimdi bir 10 dakika ara verelim. Şöyle bir nefeslenin. Bir hava alın. 10 dakika sonra arkadaşlar hızlı bir giriş yapalım ama kimseyi böyle beklemeyelim. Hızlı bir giriş yapalım tam 10 dakika sonra. 10 dakika sonra eksen eğikliğinin diğer sebeplerine, sonuçlarına devam edeceğiz ve etkinlik çözeceğiz. Sorulara bakacağız. O zaman 10 dakika ara, 10 dakika sonra görüşürüz arkadaşlar.